Yarılasa.
Bak hele buradan çekilen bir yeri yok mu bunun suyun?
Efendim?
Suyu.
Var var, o su gelir buraya.
Ortamı özel çorban gelir buraya.
Burası daha çok engin ya.
Hayır değil, hayır. Maşallah.
Buraya harcına doldurmuşsa çok engin. Çok. Ama dolmasın, balık şey olsun. Ne olur daha iyi.
Üzeri kapatsın.
Şöyle mi?
Abi şura, şura kumla mı dolsa gene iyi. Neden?
Ne diyor o bre?